Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün malum kalan iki tane civcivimize e, ekmek ıslattık. Ekmek ikram ettik. Ayrıca e, elma rendeledim bu şekilde. Onu da verelim. Bakalım hangisini daha çok sevecekler. Evet. Daha fark etmedi. Ya hemen tabaktan dağıt yani. Evet, bunlara bu ikramlarını yaptık. Şimdi diğer tavuklarımıza da buğday verelim. Onunla içeriye alıyorum zaten. Şimdi onlara buğday verelim ve yerlerine alalım. Evet. Diğer tavuklarımıza da buğday ikram edeceğiz. Böyle çağırıyoruz. Ve geliyorlar, toplanıyorlar. Şuraya bahçelerine girelim. Evet. İçeridekiler de çıkıp geliyorlar. Dışarıdakiler. Gel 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 gel. Dışarıda kalan oldu mu acaba? Görünürde yok. Şöyle bir dolaşacağız, bakacağız. Arkalarda falan olan olabilir. Bunları da bu şekilde buğday vererek çağırıyorum. Artık gitme vakti yaklaştı. Evet, bunların ikramını da bu şekilde yaptıktan sonra şimdi barona ee, bulgur pilavı yaptım. Tavuklu bulgur pilavı. Onu verelim. Evet, baron dışarıda arkadaşıyla oynuyor. Çağıralım bakalım. Baron! Baron! Gel kızım gel. Baron gel. Gel kızım. Baron gel. Gel kızım. Gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım gel. Gel. Al.
Koş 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 koş. Gel. Gel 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 gel. Gel. Acıktın mı? Gel. Gel kızım, gel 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 gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel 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 gel. Koş koş koş. Evet. Gel bakalım gel. Gel. Tavuklu pilavı sevecek misin? Daha önce hep tavuk veriyordum. Kriz bunu da vurdu artık. E, <laughs> e, pilav yaparak veriyorum tavukları. <laughs> Bakalım yiyecek mi? Aha, tok musun? Ne oldu? Sevmedin mi? Aferin. Ha. Evet. Civcivlere elma rendeledik. Tavuklarımıza buğday verdik. Baronu da tavuklu bulgur pilavı. Evet, afiyet olsun. Bugünlük de bu kadar olsun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Baronun karnı tam aç değil. Tabii geldiğim zaman verdim. Bayağı yedi. Tekrar görüşmek üzere.